Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, bugün sizlerle birlikte Antalya'da bulunan hayvanat bahçesini gezeceğiz.
Burası oldukça büyük bir hayvanat bahçesi. Bakalım bizi neler bekliyor. İçeride görüşürüz.
Evet, şu anda planlarımızı yapıyoruz. Şöyle bir harita verdiler arkadaşlar girişte. Bu arada giriş ücretleri şöyle: otomobille girdiğiniz zaman yirmi lira. Ee, tam ücreti yedi lira. Öğrenci de iki lira arkadaşlar. Otomobilde on kişi de olsanız araç başı parasını verip giriyorsunuz içeriye. Biz biraz fazla geldik.
Otom- Otomobille girmek daha karlı aslında.
Fazla geldiğim için aynen hesaplı oldu. Tabii iki kişi girerseniz daha pahalı. Üç kişi de kurtarıyorsunuz. Şöyle bir e, harita verdiler bize. Harita şöyle başlıyor. Şuradan giriş yapıyorsunuz içeriye. Ondan sonra şurada bir köprü var. Köprüden geçip şu başlangıç noktasına varıyorsunuz.
Evet. Burası sadece hayvanat bahçesi mi hayatım, yoksa bir şeyler daha var mı?
Yok, hayvanat bahçesinden ziyade mesire alanı gibi bir yer burası. Mangal yapmak yasakmış, girişte uyardılar bizi. Şurada bir bisiklet yolu var. İnsanlar bisiklet sürebiliyorlar.
Hı hı.
Hani bir de en fazla ben burada kaç çeşit gördüm? kırk iki çeşit hayvan var galiba. Şöyle en fazla şurada. Bir gezelim, görelim, bakalım.
Arkadaşlar hayvanat bahçesinin bu kısmı çocuklara ayrılmış. Çocuk hayvanat bahçesi olarak geçiyor. Ve burada genellikle çocukların görmeye aşina olduğu, gördüklerinde hemen tanıyabildiği hayvan çeşitleri var. İşte koyun gibi, keçi gibi, tavşan gibi, ne bileyim balık gibi, kaplumbağa gibi türler mevcut.
Bu kaplumbağalar evde beslenen küçük süs kaplumbağaları var ya, onlara da benziyor biliyor musun?
Evet, aynen su kaplumbağaları. Hı hı.
Bir de Japon balıkları var burada. Eskiden ne besledik bu Japon balıklarından var ya. Bir tane vardı benim, üç sene yaşamıştı tam. Bir Japon balığı düşün yani.
Benim de vardı. Gelip gidip kuzenlerim bu daha ölmedi mi diyordu.
<laughs>
<laughs> Ölmedi dedikçe hayvanın ömrü uzuyordu resmen.
Evet, şurada kuşlar var. Bir de şurada bir baykuş kardeş var. Şöyle gösterelim size. Yakınlaştırayım bir.
Evet. Kapanmış mı?
Şöyle.
Biraz kapalı duruyor.
Evet.
Yavrum Antalya'nın sıcağından o da bunalsa gerek.
Olabilir valla, şu suyun içine bir atlasam diye düşünüyordur.
Aynen.
Büyük bir ihtimal. <laughs>
Serinleyebilsem keşke diye bakıyordur hayvancık.
Aynen.
Bir biyoloji dergisinde okumuştum. Maymunlarla D N A'mızın yaklaşık yüzde doksan sekiz virgül dokuzu mu aynı diyordu. Ama acaba gerçekten öyle mi? Bir de geçenlerde bir haber çıktı, hatırlıyor musun?
Hangisi?
Hayvan değil, kendi temizliğini kendi yapabiliyor. üç bin kelime ondan sonra kelimeye karşı tepki verebiliyor falan gibilerinden. İnsanlar ondan sonra acaba ben mi maymunum, maymun mu insan diye altına yorum falan yapmışlar.
Bak geldi. Geldi şebek.
Evet. Az önce bildiğin çatır çutur cips yiyordu ya.
Evet. Bak bak nasıl dikeldi bak. Bir şey verilecek diye.
Aynen.
Görüyor musun?
Bak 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 nasıl bekliyor bak.
Bakalım devamında hangi hayvanlar var? Evet, karşınızda görmüş olduğunuz bir koypu. Koypu iyi bir yüzücü olduğu için su maymunu olarak da adlandırılıyormuş.
Su faresine daha çok benziyor.
Aynen, aslında ana vatanı Güney Amerika'ymış ama daha sonra Avrupa, Asya ve tüm ondan sonracıma Amerika'ya yayıldığı bilinen bir hayvan türü. Ön e, şeyleri, ayaklarında perde yok, arka ayaklarında perde varmış.
İşte o da daha iyi yüzücü olmasını sağlıyor.
Aynen, aynen öyle.
Aynen.
Yüzmesini herhalde o perdeli ayakları sağlıyor büyük ihtimalle.
Allah'ım ne değişik şeyler yaratıyorsun. Bir Bursasporlu olarak neler söylemek istersin?
<laughs> Evet, memleketimin futbol takımının temsilcisi şu anda yan gelip yatıyordu.
<laughs>
<laughs> Ama nasıl devasa büyük bir şey ya. Burası bence bu hayvana dar gelebilir yani. Kuyruğu falan kıvrılmış.
Vallahi bir şey diyemem. Bir insana çok rahat yutar.
Ay.
Yani parçalamadan yutar yani, öyle bir tipi var.
Aynen öyle. Yani nereden baksan nerede bir beş on metre uzunluğu var mı ya?
Hiç.
Bir beş metre rahat vardır. Kuyruk böyle dönüp gidiyor yani.
beş metre vardır. Çok telle kapatmışlar burayı. Çok fazla göremiyor. Bakayım.
Evet.
Şöyle yana gelince.
Kuyruğu bak böyle dönüyor. Bak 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 buraya kadar geliyor resmen.
Evet. Şöyle suyun altına inince ben görünüyorum. Şöyle bayağı. Sayın yetkililer, camlarınızı temizleyin.
Evet. Böyle izlemesi keyifli olmuyor maalesef.
Şöyle çıkayım. Aynen.
Ya benim bu hayvanları gördüğüm zaman aklıma şey geliyor. Pelikan ya bunlar. Bir tane yeşil pelikan silgi vardı, hatırlıyorum, böyle silmeyen, silmeye çalıştıkta da yeşil yeşil renk bırakan <laughs> sayfaya.
<laughs> Aynen.
Nedense o, bu hayvanları gördüğümde o silgi geliyor benim aklıma. Çok saçma ama.
Bunların da ama şeyleri, gagaları çok fena ya. Bir açılınca böyle beş kilo balığı koy götürür bir kere de.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda çok gizli bir çekim yapıyorum görmüş olduğunuz üzere. Bu iki vatandaşın arkadaşları dışarıda fotoğraf çekimlerinde kullanırken bunlar burada ekmek elden, su gölden, tamam lan bizi yakalandı. Aha yakalandık, sinyal geldi. Ekmek elden su gölden yatıyorlar. Ah! Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar diye bir Urfa türküsü var arkadaşlar. Neden? Çünkü eskiden Urfa dağlarında ceylan çok olduğu için insanlar ceylanları kesip etiyle de çiğ köfte yapıyorlarmış. Ben bir Urfalı olarak daha ceylan etiyle çiğ köftenin tadına bakamadım. Artık bu saatten sonra da bakmam zaten. Çünkü türleri biliyorsunuz tehlikede.
Aynen, hemen hemen her hayvanat bahçesinde zaten koruma altındalar.
Evet.
Çok da yaklaşılmıyor yani ilginç bir şekilde.
Urfa'da da koruma altına aldılar. Bayağı bir çoğaltmaya çalışıyorlar da. Ee, inşallah böyle arttırılır. Yine o eski günlerimize döneriz diye düşünüyorum.
Amin ki bro.
Evet.
Kız aldatıldın mı? Boynuzun çıkmış.
Allah cezanı vermesin senin ya. Yemin ederim var ya. Şurada hayvan Çin'den gelmiş buraya. Ataları Çinli. Sen dediğin şey bir de salatalık da atmışlar zaten oraya.
Ama ben ilk defa boynuzlu bir ördek görüyorum ya.
Ama belki bunlar böyledir.
Aa.
Hepsi böyle ki baksana.
Ya işin esprisi tabii ki canım, Allah Allah. Sen de.
Dayım oğlu. Dayımın oğlu olmadığı için rahat rahat söylüyorum. Dayım oğlu. Siz hayırdır oğlum? Bunlar ne? Bak hele. Evet. Hemen soruyu soruyorum. Deveye sormuşlar neden boynun eğri?
<laughs> Deve de cevap vermiş. Nerem doğru ki?
Evet, bu bizim bir deve görünce her zaman <laughs> enteresan bir şekilde kurmuş olduğumuz cümle.
<laughs> Klişeleşmiş durumlardan. <laughs>
Var ya, hayvan da bize bakıyor, bunlar ne yapıyorlar burada diye. <laughs>
Bayağı atletik duruyor. Arka bacaklara bakar mısın ya?
Hocam çok şanslısın, bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü ama yemin ederim.
Hala yaşıyorsun bu hayatı.
Evet. Yani yaşayın oğlum, boş verin.
<laughs>
Bazen kapalı kalmak da iyi bir şey. Böyle bir de
Resmen hayvanat bahçesine goy goy gelmişiz gibi.
<laughs> ama bir de böyle düşün. Şu an dışarıda olaydı kesilme ihtimali vardı ama şu an hayvanat bahçesinde dokunulmaz.
Ya da belki de çölde değil, kervanda kullanılıyor.
Evet. Demek ki Survivor'da bu hafta dokunulmazlığı kazanan sensin kardeşim. Hayırlı olsun.
Ama yine de bence hayvanat bahçeleri değil de doğal hayatlarında olmalarını ben tercih ederim şahsen.
Evet. Zamana göre değişiyor ama.
Ekolojik denge.
Zamana göre değişiyor bence.
Ya o senin görüşün. Ben doğal hayat savunuyorum.
Vallahi yedi hisse girerler buna. <laughs>
<laughs>
Evet, şu anda zebraların yanındayız. Yanımızda da Bünyamin var. Evet, Bünyamin'den gelmedi o ses.
Merhaba.
<laughs> Bünyamin Bağcıoğlu kanalını takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şurada hemen size soruyu soruyorum. Zebralar siyah üstüne beyaz işleme mi? Beyaz üstüne siyah işleme mi?
Bence e, ikisi de karışık yani. Sen dondurma gibi düşün. Yani ilk önce bir tane kat, sonra bir tane kat, sonra da bir tane kat diyor.
Dondurma gibiler.
Evet.
Yani bu da bakış açısı bir değişikmiş. Sizce?
Yapılan araştırmalara göre aslında hayvanların asıl renginin siyah olduğu, daha sonradan beyaz çizgilerin ortaya çıktığı söyleniyor.
Demek ki soğan gibi kat kat değiller. Ama dondurma gibi de değiller. Önceleri siyahlarmış, üstlerine beyaz çizgi gitmiş.
Çok tatlı.
Hadi bize Kuğu Gölü balesi yap.
Sen hiç bale yaptın mı? <laughs> Ay.
Halay çektim ben, hiç balay yapmadım ama baleyi bile söyleyemiyorum yani. Düşün.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Şurada da ördekler var.
Kuğular baktığın zaman şaka bir tarafa Kuzey Avrupa, Britanya, Batı Rusya'dan Türkistan'a kadar uzanan geniş bir alana yayılmış bir hayvan türüymüş.
Yani her yerde var.
Aynen öyle yani baktığında öyle kolay kolay şey diyecektim ben sana, küçük bir coğrafyada yer almıyorlar ve yaklaşık yirmi beş yıla kadar da yaşayabiliyorlarmış.
Bayağı da zarif hayvanlar ama baksana.
Evet ya, hani derler ya kuğu gibisin ne bileyim işte falan. Hakikaten de yani benzetme yerli yerinde olmuş. Çok zarifler.
Evet.
Böyle bir ne bileyim kuşu var ya hayvanda yüzerken bile. İzlerken insanı rahatlatan bir taraf var yani. İlginç bir şekilde.
Bunları görünce benim aklıma Turist Ömer Afrika'da filmi var ya. O geliyor.
Evet.
Orada mesela bunların üstüne binip yarış yapıyorlardı.
<laughs> Evet ya, o sahneyi hatırladım, gözümün önüne geldi.
Evet, o sahne efsane ya. Bir de yumurtalarına falan bunların omlet yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
<laughs>
Şimdi sayın izleyiciler, size bir sorumuz var. Roadrunner'ı hatırlarsınız büyük bir ihtimal, Çakal'la beraber Warner Bros'ta yayınlanan çizgi film.
Bip bip. Bip bip.
Roadrunner deve kuşu muydu değil miydi? Onu bir yorumlara yazalım.
Bence deve kuşuydu.
Bilmiyorum, ben kararsız kaldım. Geçenlerde flamingolarla alakalı bir haber çıkmıştı. Normalde göç ederken Tuz Gölü'ne geliyorlar, birkaç gün kalıyorlar. Ondan sonra Tuz Gölü'nden devam ediyorlar. Ama Tuz Gölü'nün su seviyesinin azalmasından dolayı bayağı bir flamingo ölümü gerçekleşmişti.
Evet aynen, üzücü bir olay gerçekten de. Aynı zamanda Tuz Gölü'nde hepsi bir arada olduklarında gölün rengi de böyle pembeleşiyor diyorlar ama bilmiyorum, bize görmek pek nasip olmadı. O gün hava çok kapalıydı çünkü.
Evet, biz Tuz Gölü videosunu izlediyseniz biz gittiğimizde orada o duran kadın dedi ki ben dedi kırk yıldır buradayım dedi. Ben böyle yağmur görmedim. Öyle de bir şeye denk geldik o zaman da.
Gittiğimiz yere bereket götürüyoruz ayol. <laughs>
<laughs> Hadi inşallah maşallah.
Evet, Antalya Hayvanat Bahçesi'nde sıcaklık kırk dokuz buçuk derece. <laughs> Sıcaktan ondan sonra baygınlık geçiriyorsunuz karşınızda.
<laughs> Yemin ederim benim bir salon gibilerden uzanmış ya.
Aynen. Eriyoruz, eriyoruz. Hayvanlar ne yapmasın? Kaşın balı.
Ne kaşındım be koçum. Aha. Aha küstü bize, kaçtı gitti ya la.
Evet.
Görüyor musun? Bak.
Kameralara alışkın değil sanırsam. Ama bir tanesi geliyor mu? Yok, gelmiyor.
Çok değişik hayvanlar ama.
Oo, üçü de bir araya geldiler.
Evet.
Ayı Dogi ile akrabalıkları var mı acaba? doksanlar çizgi filmi vardı ya. <laughs>
<laughs>
Hatırlayan var mı bilmiyorum. Buradan yaşımız da ortaya çıkıyor yavaş yavaş ama neyse. <laughs> Noel Baba'nın tren geyikleri. Yanlış yola düşmüşler.
Sıcaklara düşmüşler. Soğuk iklimde olmaları gerekiyor normalde.
Sıcaklara düşmüşler. Aynen, bu hayvanların burada ne işi var? <laughs>
Kendileri de soruyordur bence ne işimiz var bizim burada. Bak bak bak.
Aynen.
Bak hemen görüyor musun? Nasıl geliyorlar.
Evet, daha onların boynuzları çıkmamış.
Aynen onlar da yavrular büyük ihtimal. Ama boynuzların üstünde böyle bir aynen kadife kaplı gibi.
Boynuzlarında da tüy var gibi sanki, değil mi? Kadife. Aynen, ne kadar kadifemsi duruyor değil mi?
Aynen. Şu bir tane de yavru var orada. Şöyle. Ya var ya tüm hayvanların, yemin ederim.
Bebe bisküvisi yiyorlar.
Tüm hayvanların yavruları çok güzel, tatlı oluyorlar ya.
Bizde bir şey yok maalesef. Yok yok, bizde yok.
Şöyle.
Oh, karınlarını doyurdular bebe bisküvisine. <laughs> Yok, bir şey yok bizde.
Tipe gel.
<laughs>
Bak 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 bak. Bak hemen bir şey varmış gibi geliyor bak.
Burcum diye demiyorum. Ne kadar da asil duruyor ya.
Evet ben de takımım derdi edemiyorum. Şimdi aslan nasıl çağrılır ki? İstesem bakmaz.
Aslan kaç, pampara pom.
<laughs> Aslan, aslan.
<laughs> Ama bu kaçmak içindir artık.
Aslan aslan deyince de bakmıyor. Yani lan baktı lan aslan aslan deyince.
Ya hayvancık.
Dayımoğlu. Bale.
Hayvanlar sıcaktan resmen mayışmışlar.
Evet ya, yemin ederim sıcak tüm hayvanları vurmuş burada.
Evet.
Ama cidden çok asalette duruyor ya.
Niye acaba hani bütün böyle hayvanların erkekleri bu kadar görkemli ve ihtişamlı olmuyor ya?
Yani kadınlar da daha güzel oluyor.
Hayır dişi yani ama böyle hani illa bir farkları var yani.
İhtişamlı. Yani. Yani.
Gösterişi var, albenileri var.
Aynen.
Cüce domuz, yani pigme domuz olarak geçiyor bunlar. Minnak, kısa bacaklı domuzcuklar.
Milletin tarlasına mı dalıyorsunuz siz?
Şunlara bak. Ekinleri mi yiyorsunuz?
<laughs>
Şu minnaklara baksana, sanki yeni yürümeye başlamışlar gibi. Pıtır pıtır.
Ya ben bir şey diyeyim mi? Bunların yavruları da bir değişik ya.
Hmm, kısa kısa bacakları var.
Aynen. Bu bölümde de benekli sırtlanlar yer alıyorlar. Bir tane video var, o aklıma geldi. Sırtlanlar bir tane aslanın başına üşüşmüşler. Ondan sonra diğer aslan yardıma gelince böyle kaçıp kaçıp duruyorlar. O geldi aklıma nedense. Bir değişik bir hayvan ya, böyle bir huzursuz gibi, bir aşağı bir yukarı cezaevine atmışlar gibi.
Çok da çirkin değil mi?
Evet, değişik bir tipi var.
Allah yaratmış ama çok ilginç bir hayvan yani. Böyle adını gerçekten de bedenine yansıtmış gibi.
Aynen.
Bu Kongo yani Afrika havzasında ondan sonra gözlemlenen bir hayvan türüymüş bu arada.
Hı hı.
Benekli sırtlan olarak geçiyor. Zaten sırtındaki beneklerden de anlaşılıyor. Değişik ya, böyle köpek desen köpek değil, kaplan desen değil. Değişik yani. Hele şu volta atıp duruyor. Bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor.
Ha, yemek bir dakika oldu hemen hemen çekeli.
Sanki,
Bir dakikada on tane tur attı burada.
ay, sanki şey diyecektim, cezaevinde havalandırmaya çıkmış mahkumlar gibi git gel yapıp duruyor.
<laughs> bir, bir, bir enteresan.
<laughs>
Bufalo'ya benzer bir arkadaş var.
Yak yak.
Yak.
Aynen yak.
Yak bütün fotoğrafları. Neyse girmeyelim.
Kuzey Tibet. <laughs> Kuzey Tibet çöllerinde yaşayan bir hayvanmış aslında. Ee, baktığımız zaman yaklaşık yirmi beş yıl ömürleri varmış. Bir de iki yılda bir ancak hamile kalıyorlarmış. Ve sadece yalnızca bir tane yavrucuk doğurabiliyorlarmış.
Ha. Bu da dün bayramdan yırtan arkadaşlardan biri. Survivor'ın ikinci dokunulmazlığını alan arkadaş olmuş dün.
Böyle yatarken aynen sanki böyle boğaya benziyormuş gibi ama aslında hani ayakta şurada fotoğrafı var.
Aynen.
Alakası yok boğayla.
Aynen. Çift tırnaklı ama. Kurban olur bundan.
Ya Allah Allah. Geliş, kelişte getiriyor mu acaba?
Ben hala kur...
Ki muhtemel getiriyordur.
Bilmiyorum.
<laughs> Bak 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 bak, bir tanesi çıktı.
Aynen. Bir değişik bildiğim bufaloya benziyor ama ya.
Su içecek. Evet, uykudan uyandı. Suyunu içecek.
Uykudan uyandı gözleri mahmur.
Oo. Suya girip serinliyor. Hayatım lütfen. Canım benim.
Ya böyle ez eziyet arada eziyet iyidir.
<laughs> İnsanlara eziyet olmayalım lütfen. Tamam.
Sen alagik misin?
Alageyik yavrusu bence. Daha boynuzları çıkmamış. <laughs>
Senin daha boynuzların çıkmadı mı? Bak bak tiplere bak. Aha beyazı da burada.
Ya niye bu bazı hayvanlar bana bir Türk sineması filmlerini hatırlatıyor? Bir tane vardı ya hani Cüneyt Arkın'ın.
Bu evlendiği gün koyup kaçtığı geyik sesine.
Alageyik sesi o. <laughs> Aynen aynen.
Yemin ederim yani Cüneyt Baba öyle değişik geliyor ki o film bana, anlatamam ya.
Avlamaya gitti.
Yani insan evlendiği gün bırakıp kaçar mı?
Tamam uzatma.
Neyse karıştırmıyorum, çok fazla şey yapmayayım, <laughs> uzatmayayım. Olaylar başka ileri gidecek. Evet, burada da Cüneyt Arkın'ın uğruna dağlara çıktığı alageyi görüyorsunuz.
Ya çok ihtişamlı değil mi boynuzları vesairesi?
Şöyle alayım. Şu da tam beyazı.
Yani bu güzelliği avlamaya çıkması normal değil mi?
Geyik eti yeniyor muydu? <laughs>
Yenir. Yenir. Bana çift tırnaklı yenir.
Bazı arkadaşlar çeşitli yenilebilir hayvan etlerini hayvanın kendisi olarak değil de direkt et olarak görüyor. Buradan onlara selam olsun. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. <laughs> Evet, biraz sonra bir tükürük savaşı olabilir. Sen mi bana tükürürsün, ben mi sana tükürürüm?
Biraz önce çocuğun birine bildiğin böyle döndü dede lav ama nasıl tükürdü var ya, anlatamam, böyle genizden getirdi ya bildiğin böyle.
Ay tamam, daha fazla iğrençleşmenin alemi yok.
<laughs> Şöyle bir aynen.
<laughs> Kapat konuyu.
Bünyamin ne düşünüyorsun lamalar hakkında?
Tükürük.
Tükürük. Rümeysa sen ne düşünüyorsun lamalar hakkında?
Güzel hayvanlarlar.
Bunlar ara benim yeğenim aynı zamanda Rümeysa'da. Şöyle. Biz buradan daha fazla yer almadan devam edelim. Evet, şimdi yırtıcı kuşların olduğu bölüme geldik. Bunlar hangi cinsmiş aşkım?
Bunlar Kızıl Akbaba'ymış hayatım. Benim geri aklıma bir Türk sineması <laughs> filmi geldi.
Hangisi?
Fatma Girik'in ne var? Boş Beşik diye bir tane filmi vardı yani.
Ana!
Çok böyle çocuğu olmasını istiyordu. Daha sonra çocuğu oluyordu ama bir yerden bir yere göç ederken, bak dilim dönmüyor artık.
Hı hı.
<laughs> Göç ederken akbaba mı oluyordu, Şahin mi oluyordu? Tam
Galiba ya onu Şahin götürüyordu ya Kartal götürüyordu hayatım, ikisinden biri.
ha, ha, kartal mıydı bir şeydi, böyle yırtıcı kuşlara gelince gene aklıma geldi.
Aynen.
<laughs>
Ondan sonra şöyle devam edelim. Sonra burada kızıl şahinler varmış. Şöyle diyor.
Kızıl Şahin var da kendisi gözükmüyor.
Şurada.
Ben mi göremiyorum acaba? Nerede?
Gördüm ben şimdi, yakınlaştırıyorum.
Ha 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 gördüm. Tamam, tam tepede.
Evet.
Ha, tevekkül bu kadar yüksek bir kafes yapmazlar.
Demek ki onlar da yukarıyı seviyorlar yani.
Hayvanlar yerde dolaşmıyor. Aynen.
Heh.
Yüksek.
Tam olarak burada.
Karşınızda görmüş olduğunuz bir kaya kartalı arkadaşlar.
Kamufle olmuş.
Aynen, ama <laughs> bildiğin incir ağacının dalları arasında kamufle olmuş. Biraz daha net görünebilseydi aslında o ihtişamını görseydik güzel olurdu. <laughs>
Evet arkadaşlar, yaklaşık iki buçuk saat süren hayvanat bahçesi gezisi sonunda iyice artık yorulduk.
Evet. <laughs> Bu hafta sizinle Antalya Hayvanat Bahçesi'ndeydik. Gerçekten de geniş, büyük bir hayvanat bahçesinden bahsediyoruz. Belki de biz iki buçuk saatte dolaştık ama daha da fazla sürebilir arkadaşlar. Burayı tam olarak böyle doğal bir ondan sonra yaşam ortamının üzerine inşa etmişler bence.
Evet, dağın yamacına yapmışlar bildiğin.
Aynen öyle. Hani yani zaten varmış bu ormanlık alan. Daha sonra hayvanların ortamlarına göre sadece kafes yerleştirmişler gibi bir görüntü söz konusu.
Evet.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Eğer yaz ayında gelecekseniz buraya kesinlikle hani böyle on bir ile üç arası derler ya, on bir ile dört arası, on ile dört arası gelmeyin. Hani bayağı sıcak çünkü.
Evet, aynen öyle. yedide kapanıyor ama onu da söylemeden etmeyelim yani.
Ağaçlık. Evet, ağaçlık da aynı zamanda. Ee, ama yine de şey neydi onun adı, bayağı bir sıcak. Yani hem sıcak hem yokuşlu bir yer, insanı yoruyor.
Evet, aynen öyle.
Ama gelip de gezilecek bir yer. Aynı zamanda eğer belediye çalışanlarından izleyenler de olursa onlara seslenmek istiyorum. Sayın Başkanım ya da sayın çalışanlar, şu hayvanların camlarını bir temizleyin.
Evet, aynen kafeslerin camlarını temizlemenizi rica ediyoruz.
Evet, hani sadece bizde bir şey değil, gezen insanlar da aynı şeyi söylüyordu. Hani bu camlar bir temizlenseydi keşke diyorlardı yani.
Evet, aynen öyle. O zaman bu haftalık şimdilik bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.